Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Tebrik ederim başkanım.
Çok nazik. Sağ olun Sayın Başkanım.
İyi bir, e, başarılı bir dönem olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ümraniye Belediye'mize ve Ümraniye'mize şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, bu kadar yoğunluğunuz arasında bizleri unutmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Tabii otuz bir Mart'ta Türkiye ve İstanbul'umuz önemli bir seçim geçirdi. Tekrar seçilip İstanbul'a, bu güzel şehre yapacağınız hizmetlerden dolayı birlikte tabii hep beraber otuz dokuz ilçeyle birlikte inşallah ee, Cenab-ı Hak hayırlı muvaffakiyetler diliyorum Cenab-ı Hak'tan. Ee, tekrar hoş geldiniz. İnşallah bu yeni dönemde, beş yıl içerisindeki dönemde güzel hizmetleri hem büyük şehrimiz olarak hem ilçe belediyelerimiz olarak yapar. Bu güzel şehre ne kadar dokunursak, çok işi var çünkü bu şehrin, birlikte hizmete devam ederiz diye düşünüyorum. İnşallah. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Teşekkürler başkanım. Ben de e, size ikinci döneminizde başarılar diliyorum. E, İsmet Başkanımızla geçtiğimiz beş yılda da birlikte görev yaptık. E, İstanbul'un çok önemli bir ilçesi Ümraniye, nüfusu bakımından, konumu bakımından. E, bu bağlamda her ilçemizin kendine has bir pozisyonu var ve bu pozisyonu değerlendirirken yerelden e, başlayarak değerlendirmek ve e, onu birlikte tasarlamanın gücünü bilen birisiyim. Bu manada umuyoruz ki iyi bir koordinasyon, iyi bir işbirliği süreci ve masası oluşturalım. Bu döneme de başlarken özellikle otuz dokuz ilçemizi ziyaret ederek onların gözünden Ümraniye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile nasıl çalışmalı ve neleri talep ediyor, neleri öngörüyor. Bunları her ilçeyle yaklaşık iki iki buçuk saat vakit geçirerek birebir katıldığım toplantılar yapıyoruz. Akabinde oluşturduğumuz görevlendirmelerle sizin ilgili arkadaşlarımızla toplantı yapmalarını talep ediyoruz. Ve bunları çok hızlı yapıp açıkçası Temmuz ayına tümden yetiştirerek bir öngörüyü oluşturup ilk defa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin stratejik plan olarak masaya getireceği bir süreci bütün ilçe belediyeleriyle konuşup tartışıp bütçe ve icraat dengesini de oluşturup sunmasını sağlayacağız. Ve bu Paylaşımı, bu işbirliği zeminini, bunun evraka dönmüş halini de hem biz, hem ilçe belediyeleri, hem halkımız beş yıl boyunca da takip ediyor olacak. Daha gerçekçi, daha e, tabii uygulanabilir olması e, şekliyle e, sonuçlanmasını arzu ediyoruz. Bu bağlamda otuz dokuz ilçemizi geziyoruz. Dediğim gibi Ümraniye e, değerli bir ilçemiz, çok önemli ilçelerimizden birisi. Ee, geçtiğimiz dönemden çok daha iyi bir koordinasyonu, çok daha üst seviyede bir koordinasyonu sağlamayı diliyoruz. Ee, bu manada e, deneyimli bir belediye başkanımız e, olarak e, belediyecilik üzerinden e, her belediye başkanımızla e, bunu söylediğim gibi bu süreçte de yine etkin masalarımızda buluşmayı ve konuşmayı istiyoruz. Milletimizin bana göre iki bin yirmi dört seçimlerinde verdiği en kuvvetli mesaj, buluşun, konuşun, birlikte iş üretin mesajıdır. Bu manada her ilçemizle sonuna kadar buna hazır olduğumuzu buradan ifade etmek isterim kamuoyuna. İnşallah İsmet Yıldırım Başkanımızın hem siyasi ekibi, hem bürokrasi ekibi, hem çalışanları, hem Ümraniye halkıyla işbirliği içerisinde başarılı bir dönem olur. Ben hep söylüyorum, inşallah en başarılı Ümraniye dönemi olur. Bir sonraki talip olan ondan daha başarılısını e, e, isteyerek, ondan daha başarılısını yapacağını iddia ederek talip olsun. E, bu iş böyle olursa e, ülke ve şehirler, e, şehirlerimiz ve ülkemiz gelişir. E, bugün yapacağımız güçlü toplantının hem Ümraniye hem İstanbul'umuza e, hayırlara vesile olmasını dilerim. Tekrar size ve ekibinize çok başarılı bir beş yılı diliyorum başkanım.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ne? yirmi yedi Mayıs.
Önemli. <laughs> Sormayın.
<laughs> Hiç sorma. Evet. Çok değerli Ümraniye Belediye Başkanımız Sayın İsmet Yıldırım'a ikinci döneminde başarılar diliyorum. Kadim şehrimiz İstanbul'a ve güzide ilçemiz Ümraniye'ye işbirliği, koordinasyon içerisinde güçlü hizmetler sunmak en büyük arzumuzdur. İstanbul her ilçesiyle icraatçı, halkçı ve en demokratik, adil uygulamaları hak ediyor. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılın ilk yıllarında her bir kamu yöneticisine, milletimize layık olmasını diliyorum. Tekrar kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.